Bu ne lan?
Evet arkadaşlar, bugün Güzelçamlı'ya gidiyoruz.
Size küçük bir bilgi vereceğim gideceğimiz yer hakkında. Milli Park.
Evet sevgili izleyenler, şu anda kanalımızdasınız ve hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk. Welcome to my channel. Evet, şu anda nereye gidiyoruz?
Beautiful Çamlı.
Güzelçamlı'nın Milli Parkı'na gidiyoruz.
O kadar mıydı?
O kadar.
Evet, bugün challenge yapacağız. En fazla balık tutan bütün balıkları alır. Büyük ihtimal tutamayacağımızdan herkes alacak.
Aç kalacak. Evet arkadaşlar, arka tarafta da böyle <laughs> ekip üyelerimiz var.
İki, ikiz dingiller var. Fine thanks and you. <laughs> Çok komik.
<laughs> Evet arkadaşlar, güzel bir espri yüzünden maalesef kaza yapıyorduk az daha Mustafa Bey.
Evet.
Son anda kurtardı.
Elim ayağım titredi.
<laughs> Evet. Bu bu var.
Selam arkadaşlar, ben bu bu Bülent Burak.
Başı.
<laughs> Cheers bro. <laughs>
Evet. Ahtapot hayalleriyle çıktık yola. Hedef ahtapot.
Aynen. Ahtapot. Mercan mercan.
Sizin Bubu Bey?
Lüfer.
Mustafa Bey?
Köpek balığı.
Vay!
Neden Davutlar acaba?
Davutlar neden Davutlar olabilir?
Neden tavuklar değil Davutlar mesela?
Davutlar işte Davutlar ya.
Fethi Bey? Davutlar?
Nasıl bilmem.
Mustafa Bey?
Efendim?
Güzelçamlı'nın Milli Park'ın en meşhur balıkları nelerdir?
Kara göz, sarı göz, yeşil göz, mavi göz.
Gördüğünüz üzere iki olta ve bir simidimiz var. Arkadaşlar ben bugün simitle yakalamaya çalışacağım balığı. Yüzme bilmeyen balıkları tutmaya çalışacağım. Aa. Ve Fethi Bey de kırmızı oltasıyla, kırmızı oltalı kız. İlk yarışmacımız Fethi Bey. Oltasını hazırladı. Dön hop. Ve atışı maalesef çok uzağa gitmedi ama buradan güzel bir balık çıkar gibime geliyor. Hadi bakalım. Onlar balık tutarken ben de çok tehlikeli bir yere gireceğim. Burada domuz, ayı, yaban domuzu, vahşi kuş türleri hepsi içinde. Birazcık araştırma yapacağım. Gördüğünüz gibi burada insanlar balık tutmaya geliyor. Yani buraya güzel... <laughs> Nasıl geldim buraya kadar? Allah kahretmesin ya.
Çek, bu çekti lan balık öyle. Çekiyor mu?
Bu ne lan? Güven. Güven mi? Aynen. Arkadaşlar çok ilginç bir şey yakaladı Fethi Bey. Vurdu, gol oldu.
Kardeşim bu sen balık.
Evet.
Bak gördün mü? Bak gördün mü?
Nasıl bir şey yakaladınız? Canlıları seviyoruz aynı zamanda, geri attık. Fethi Bey yılan balığını yakaladı. Ayrıca geri attı. Ve Mustafa Bey halen daha oltasını yapamadı. Köpek balığı.
Birkaç dakika sonra. Bir sonsuzluk sonra. üç yüz kırk altı dakika sonra. Sonraki gün. Üç gün sonra. Bir hafta sonra.
I got a fire.
iki bin yıl sonra.
Mustafa Bey son durum. Gidiyor muyuz?
Yine olmadı.
Evet arkadaşlar, umduğumuzu bulamadık. Biraz koy değiştiriyoruz.
Şimdi ikinci koya gideceğiz. Oranın en sonunda güzel bir yer var.
Orada umduğumuzu bulur muyuz sizce?
Yukarıdan atılıyor. Olmazsa bulduğumuzu umarız. <laughs>
Vay. Arkadaşlar bir de şansımızı burada deneyelim dedik. Arkadaşlar yine yanlış anons. Maalesef yine bir şey yakalayamadık.